Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. İçecek challenge alışverişimizi atmıştık videosunu. Şimdi de başlıyoruz arkadaşlar oyuna. İnşallah bilebiliriz. Şafak abiniz çok da güzel hazırlamış.
Arkadaşlar.
Ben daha önceki videolarda size atmadık o videomuzu ama daha önce Tuvana ile çektiğimiz videoların bir tanesinde vardı.
Evet.
Ben de böyle güzel hazırlamıştım. Şafak da çok güzel hazırlamış. Eline emeğine sağlık diyoruz Şafak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim dişim çıktı bakın.
Evet, maalesef çok erken bir yaşta dişi kırıldığı için çektirmek zorunda kaldık arkadaşlar. Şimdi evet.
Biraz acı verici oldu.
Şimdi arkadaşlar böyle atıyorum. Tuvana çekecek. Bir de ben çekeceğim.
Ben sonra ben atacağım.
Sırayla.
Sıra sıra.
Evet, sırayla. Şimdi al bakalım. Sonra sen açacaksın, ben seçeceğim. İlk Tuvana seçti.
9.
9. 9 nereden Şafak? Ha, bu mu? Evet. Şimdi iç bunu bilmeye çalış. Bakalım. Bilebilecek mi? Notlarımı alıyorum kağıt. Ben bir şey istemiyorum ama Tuvana suratı ekşitti.
Bu asitli bir şey.
Tamam, ne ama? Asitli bir şey ne?
Bilmiyorum. Portakal gibi. Portakallı ilaç. Ay.
Portakallı mı?
Hı, portakallı.
Kesin kararlı mısın portakallı olduğunu?
Evet, portakallı.
Portakallı dedi. Tuvana'nın tadı bilmesini gerekli. Bakacağım arkadaşlar, portakallı mı? Şafak da bir sarmış bir sarmış. Bakar mısınız? Ne kadar güzel hazırlamış. Arkadaşlar güzel bir beğeni ve like istiyorum. Abone olmayı da bildirimleri açmayı da unutmayın.
Portakal.
Mandalina ünlüymüş ama kabul ediyorum arkadaşlar. Portakal dedim. Aferin sana Tuvana. Tebrik ediyorum.
Ama portakal da var.
Evet, şimdi sıra bana geçiyor.
Portakal.
Ben seçiyorum. Atıyorum.
Ben atıyordum.
Attım. Hadi bir şey olmaz. Seçtim. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Sever bende.
8. 8. 8 neresi bu? Evet, bakalım.
Bu asitli bir şeye benziyor.
Yok, bu Ice tea. Ay, ben de hiç içmiyorum ki böyle şeyler. Bilemiyorum o yüzden. Ice tea şeftali.
E bil artık, hepsini içtin bitirdin.
<laughs> Bakar mısınız ama ne kadar güzel hazırlamış ya. Bence arkadaşlar buna güzel bir beğeni gelmesi lazım.
Evet.
Desteğinizi bekliyoruz. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ta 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 tam bildim.
Tada. Ya ben içeceğimi içmek istiyorum.
Evet.
Anne ben de içebilir miyim ondan?
Ay, midem tuhaf oldu.
İçebilir miyim?
Hayır tabii ki.
Pipetimle içeceğim onu.
Şimdi seç Tuvana, ben atıyorum.
Atıyorum. Ya.
Seç hadi.
Ama sen Yazmıştım. 3. 3 numara.
1, 2, 3. 3 numara.
3 numara.
Hadi çek bakalım. Çek tulumbayı. <laughs> Aklıma o şarkı geldi, ne alakası?
He. Şişesinden anladım.
Ney mesela? Çek o zaman.
Babam içti soda.
Tam bir iç bakalım, soda mı gerçekten?
Gerçekten soda.
Emin misin? Ama neli soda?
Sade mi meyveli mi?
Bilmiyorum. Sade.
Sade.
Sade dedi. Arkadaşlar sade soda dedi. Sade soda mı koydun ya? Haşlanmıştır içi.
Evet, kesinlikle sade.
<laughs> İkinci seferinde kanaat getirdi.
Kesinlikle sade. Kesinlikle sade dedi arkadaşlar.
Kesinlikle sade.
Çok merak ediyorum. Gerçekten kesinlikle sade mi?
Hadi.
Hayır. Elmalı bir de.
Elmalı. <laughs>
Bir saniye. Ay kızım mı? Annem buram buram elma tadı geliyor be. Nasıl almadın? Ok, buram buram. Tuvana.
0.
Bu
Anne
bildi bir, bildi bir. Kabul ediyorum. Şimdi Tuvana at hadi. Tuvana atıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım.
biri yanlış yazmış.
Arkadaşlar bu tarz oyunlar damak tadını geliştirmek için de iyidir. Mesela koku oyunları da yapabilirsiniz. Parfümler, evinizde kolonya, parfüm ne varsa sıkarak alan titreşimi geliştirebilirsiniz.
Anne, ben sana seçebilir miyim?
Evet. Zaten biri yere düşmüş. Tuvana nasıl sahip çıkıyorsun?
Aa, o da yere düştü.
Hadi at hadi. Bunlar bildiklerimiz mi?
Evet, onlar bildiklerimiz.
Tamam, onları çıkardık.
Kenara ayıralım.
Hadi bakalım. Şimdi Tuvana atıyor.
Anne ben atacağım, sana da seçeceğim.
Hadi at artık bakalım. Yok, ben kendim seçerim.
Abi.
Evet. 5 numara çıktı arkadaşlar. 5 numarayı seçiyorum. Bakalım ne? Tatsız <laughs> bence.
Bakabilir miyim?
Ama bilemedim şu anda, biliyor musunuz?
Deneyebilir miyim? Hı?
Deneyemezsin çünkü benim sıram.
Benimkinden denedin ama.
Bu Maltana, ondan emin oldum. Atıyor da olabilirim.
Pipetimle deneyebilir miyim?
Şu an atıyorum arkadaşlar çünkü idrak edemedim açıkçası. Böyle mandalina ve ananas arasında gidip geldim.
Açıldım.
Ben söyleyeyim mi?
Tarafımı seçiyorum.
Maltana ise eğer ben biliyorum.
Ananas.
Armutlu mu acaba?
Armut mu? Armutlu mu almıştın?
<laughs> Bilmiyorum, hatırlamadım şimdi.
Aldığını da hatırlamıyor. Ve armutlu almış.
<laughs>
Ananas dedim, ben yanıldım. 0 veriyorum kendime.
Tuvanacığım bakabilirsin tadına.
Hı.
Bak.
Armutluymuş arkadaşlar.
Ben pipet.
Ama ananas sandım biliyor musunuz?
Tamam, ondan içebilirsin. Ama armutlu olduğunu biliyordum.
Ya çok idrak edemedim.
Yani
Sen aldın, bileceksin yani.
Gerçekten
hayır.
Geri kalan kısmı o tek başına aldı alışverişten
armut tadı. Nasıl bilemedim?
Tuvanacığım hadi tamam, sonra içersin sen şimdi hepsini.
sonra. Evet, evet şimdi seçiyorsun. Hadi seç bakalım.
Bundan da deneyeceğim.
Seç bakalım, seç. Gerçekten böyle oyunlar yapın arkadaşlar.
Seçiyorum. Hey! Sen alacaksın.
Tabii biraz maliyetli oldu.
Gördün mü?
Eskiden böyle değildi ama şimdi yeni nesilde böyle oyunlar biraz fazla maliyetli olmaya başlamış. Onu fark ettim ben alışveriş yaparken.
Hadi at. 3, 2,
Ama daha basit bir şeylerle, daha ucuz şeylerle tad almanızı 4 o.
7. Ay şurada 7 saat. Aa, 4.
Evet, 4 burada. Çek bakalım.
Çok iyi. Suya benziyor.
Bir çek. Bir çek bakalım.
Su.
Su mu?
Ha, su.
Şafak sen biliyorsun. Hiç de ışık da vermiyorsun bana.
Ben söylersem ne anlamı kalacak?
Evet arkadaşlar.
Hile ama. Su.
Evet, suymuş. Bunu bildi. Tuvana'yı tebrik ediyoruz. Ay bu ıslanmış.
Susamıştım. Biraz su içeceğim.
Bunu atalım. Şunu şöyle atabiliriz. Bu ıslanmış. Evet, şimdi sıra bende. Kaç tane kaldı?
4, 5, 6.
2, 4, 5. 5 tane kaldı.
5 tane kalmış pardon.
Bak bu da.
Seçtim. Ne geliyor? 10. 10 numarayım. Hemen tadına bakıyorum.
Asit bir şey.
Ice tea limon.
Bakayım.
Bak çok emin hemen yazdı.
Çok eminim direkt buram buram tütüyor arkadaşlar. Fruity markasınınki direkt belli oluyor da Lipton'unki mesela belli olmuyor. Bu Fruity. Bunları ben elime almıştım. Hatırlıyorum. Geri bırakmamışsın.
Tuvana bildi ama sen niye Tuvana'ya 0 yazdın?
Tuvana bir suyu bildi. Pardon, doğru söylüyorsun.
Aa.
Evet. Doğru bildim arkadaşlar.
Bakayım.
Tebrik ediyorum kendimi. Tuvanacığım her şeyi denememelisin. Hasta olduğunu unutma.
Hadi öyle.
Evet arkadaşlar, bugün bir de doktordaydık.
Limon.
Bir tomar ilaçla döndük ve Tuvana hala geçti.
Ay ben atacağım.
Şunları buraya koyar mısın?
Evet, şunları da bu tarafa geçiriyorum.
Son 4 tanemiz kaldı.
Son 4 tane kaldı arkadaşlar. İyiymiş ama damak tadımız son 4'te bence belli olacak. Öyle gözüküyor.
Atıyorum.
Hadi bakalım.
At bakalım. Çünkü armutluyu bilemedim. Seç hadi birini.
Seç.
O.
Öndeki.
Sen seçiyorsun Tuvana.
Sen seçiyorsun.
Sıra sende.
Bunu mu seçtin? Tamam, 7'yi seçti. 7 buymuş. Dene bakalım.
7'yi biz yapmıştık.
Hayır.
Hayır, o 4'tü.
He.
Evet.
Soğuk kahve.
Neyle acaba? Bir şeyle olabilir mi?
Neyli?
Bademli gibi.
Ben kabul ederim çünkü kahveyi bilmiş olması bile Tuvana için zaten önemli bir durum. Çünkü yani kahve vesaire içmediği için vallahi da bildi.
Şuraya koy.
Karamelli kahve arkadaşlar.
<laughs> Karamelli.
Gerçekten bildi yani. Bunları tekrar kullanırız. İsraf yapmayalım. Bugün alışverişlerden sonra ben gerçekten israfa daha da karşı olmaya başladım.
Şimdi ben senin için açacağım.
Şimdi at bakalım.
3 tane kaldı. Burada da 3 tane kaldı. Al.
Bunu seçmek istedim nedense. Evet arkadaşlar, bunu seçiyorum. Tuvana'ya bir daha yazıyorum çünkü bildi. 1.
Bu.
Acı. Benim hiç tarzım olmayan bir şey. Kahve de soğuk kahve bu. Yeni nesil pek seviyorsunuz bunları.
Şimdi seninkini kabul edemeyiz. Neyle olduğunu söylemen lazım. Hadi Tuvana'yı kabul ettik.
Evet.
Frambuazlı herhalde.
<coughs> Kusacağım şimdi.
İçme içme. Getirsen hepsini. Ay.
Hayır, içmiyorsun.
Bir şeyli de olmayabilir yani. Kahve sade de olabilir.
İçmeyeceğim baksana.
Yani bana acı kahve tadı geldi arkadaşlar.
Tamam, sade kahve yani.
Sade kahve muhtemelen ya da yani bir aromatik bir şey koku geliyor ama ne olduğunu anlayamadım açıkçası.
Sade kahve de olabilir. İlla bir şeyli <laughs>
Kahve kokusu geliyor.
Bilemiyorum. Şu an dram yaşıyorum yani, bayılacağım.
olmasına gerek yok.
Kahve.
Öyle kahveymiş, doğru bilmişim.
Evet.
Öyle dümdüz kahve.
Nasıl tam?
Ama damak tadım iyiymiş.
Sıra bende.
Çikolatalı.
Hı. Bu nerede?
Hadi Tuvana at bakalım. Şunları da tekrar kullanırız.
Bu seç. Bunu seçiyorum.
Atmayalım.
Hadi bu da sana.
Evet. İkimizin son arkadaşlar.
6.
2. Ay. <laughs>
<laughs> Tuvana da bir action.
Bununla alakası yok da
Bunda da alakası yok.
yemek sonrası bir sürü şey içince içim kötü oldu açıkçası.
Hey, şuna armutlu şeye benziyor ama
Ama gerçekten dilimde değişik titreşimler var şu anda. Bu güzel bir şey. Sen bunu bize içiriyordun sağlığımız için.
burnum yanıyor benim.
Adını unuttum şimdi. Aa, biliyorum ama adını unuttum arkadaşlar. Şafak bana para verecek herhalde. Şu an bana para gösterdi bil diye. Teşekkür ederim. Bir tanecik verir misin? Ne olur. Arkadaşlara da göstermek istiyorum. Ne olur ne olur.
Bana da bir tanecik ver, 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 ver.
<laughs> Bir tanecik alayım ne olur ne olur. Arkadaşlar ödül olarak Şafak abiniz.
Bana da, bana da.
Sahte değil değil mi? Bunlar çok böyle acayip geldi. Ana, sahte para mı aldın bize vermek için? İnanıp ben birini uzatabilirim.
Doğal mineralli su. Bildim arkadaşlar. Doğal mineralli su. Şafak abiniz arada bundan alıyor. Ben ve Tuvana'yı içmemizi söylüyor. İçiyoruz. Sağ olsun iyi geleceğini söylüyor mineralli suların.
Baba sen ne aldın bilemedim.
Arkadaşlar vücudumuzun minerale ihtiyacı var.
Evet ve mineralli su.
Ne bu ya?
Bulamadın mı daha?
Tuvana bitirdin hepsini artık bil.
Bence bil artık içmedi.
Soda.
Soda mı?
Kesinlikle.
Neli ama.
Soda değil herhalde. Bakacağım.
Neli olduğunu tahmin edebildin mi?
Hı.
O zaman açıyoruz. Ananas.
Soda mı?
Maltanaymış bu arada. Ananaslı. Ama arkadaşlar fark ettiyseniz 4 yaşında olmasına rağmen birçok şey bildi. Yani
Kaç tane bildiniz? Hadi sayın bakalım. Son sen 1, Tuvana 0 oldu.
sayıyorum. Kaç tane vardı? 5'e 5 olması lazım.
Evet, 5'e 5 oldu.
Ben bir tane bilemedim. Tuvana 2 tane bilemedi. Öyle düşün.
Hayır, iki tane bildim ben. Bak şunu da bildim. O armutluyu da bildim.
Armutlu bana çıktı zaten.
Elmalı sodayı bilmedin.
He. Ben şunu bildim.
Bunu bilemedim bir kere.
Bunu bilemem. Ama ben kahveyi de bildim ama. Kahve çok lezzetli.
Tamam bak. Burası annenin 5 tane.
Evet.
Şu.
Burası da benim.
Elmayı bilemedi.
Şu da senin Tuvana'cığım.
2 tane bilemedi. Şu anda ben kazandım. Bu para da benim olmalı değil mi?
Şimdi bakarsak Tuvana bir tane bilemedi.
Nasıl bir tane elmayı da bilemedi Şafak.
Başka neyi bilemedi?
Bir de Maltana'yı
Ha evet,
Ama
bilemedi.
ikisini bilemedi.
haksızlık, haksızsın. Ama ben o parayı okul için kullanacaktım. Yoksa ikisini alırım.
Aa görüyor.
<laughs>
<laughs>
Babamın cebinden paraları alıp hepsini sana veririm.
Çirkin.
Oldu mu?
Aa, o çok yanlış bir hareket. Sakın bir daha duymayayım.
Tuvana çirkefe bağladı.
Kimsenin cebine, cüzdanına dokunamayız.
Tamam, siz beraber 100'er lira kardeş payı yapın.
Aynen. Ama ben kazandım arkadaşlar.
Evet.
Ama diyorum böyle oyunlar...
Ama kazandım. Ben kazandım.
Tamam. Böyle oyunlar yapın arkadaşlar.
Tamam.
Bir like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Videoları sonuna kadar izlemeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.